Bugün elimde dört tane korku oyunu var ve bugün korkmamaya çalışacağım. Bu içeriği yapmayalı uzun zaman olmuştu. Yani neredeyse bir yıl önce yapmıştım bu içeriği ve bugün tekrardan bu içeriği yapıyorum. Bir önceki bölümü mobil oyunlarla yapmıştım bir önceki video. Bu bölümde güzel korku oyunları bulduğumu düşünüyorum. Yani ne kadar iyi olduklarını bilmiyorum, sadece yükledim ve bıraktım. Güzel olduklarını düşünüyorum. Kapak fotoğraflarında güzel gözüküyorlardı. Gördüğünüz gibi burada dört tane oyunumuz var ve bugün bu dört oyunu da oynayıp korkmamaya çalışacağız. Ve oha, o ne lan? Bu mister Beast abi. Aa, acayip korkacağız. Sesi biraz arttı. Ses fullde zaten ya. New game diyerek başlıyoruz. Hızlı başladı. Fazla hızlı başladı.
What the hell is going on? Where is Mister Beast and his crew? I need to figure this out.
Ney? Abi çok garip bir girişle başladık ve ben gerçekten şu an kork... Okey.
I should grab one of the cameras and use it as a light source.
Yarım saattir boşuna geziyormuşum. Şurada masa varmış abi. Biriyle. bin seksen p güzel. E nasıl kapatıyorduk? Ha, birle, tamam. Şimdi. Hello mister Beast. Ee, mister Beast Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun mister abi?
Escape from here. I should go to the third level to exit from here.
Niye üçüncü levele gittik abi, anlamadım. mister Beast şarkısı çalıyor, umarım bu e, telifli değildir. Şimdi önce direkt merdivenden çıkılmaz abi. Asansör engeli. Ne diyorsun ya? mister Beast. Please do not forget to check the new Feastables Factory because home. Nasıl çeviriyoruz? Ha, bu şekilde, tamam. Carla yazmış bunu. Şifre ne? on iki on iki. on iki on iki. Abi şifreyi bilmiyorum ki.
Ya burada bir yerde mi yazıyor? Niye bıraktım da böyle bir ses geliyor abi? Ben asla oraya gitmem. Bire götür beni. Tam burası geldiğim yer. Bir şey göremiyorum. Bu kısımda hiçbir şey gözükmediği için ben de birazcık ışığı arttırdım. Hiçbir şey göremiyorum. Elimi shift tuşuna koyayım da bu adam her an koşabilir çünkü önümü de göremiyorum ya. Aha. Tamam. Benzini bulduk. Ee, şimdi sırada mister Beast'in bizi bulmaması var ve bizim jeneratörü bulmamız var. Ve önümü göremiyorum. Aslında ışığı kapatırsam görebilirim ama ışığı kapatırsam siz beni göremezsiniz. O yüzden ışığı kapatmayacağım. Garip. Jeneratör nerede? Hızlı da koşmak istemiyorum ki, korkuyorum çünkü. Heh, burada. Ananı avradım. Çok korkunç. Ee, bir tane daha mı var? Yapma. mister Beast'in sesini duyduğuma yemin edebilirim.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Ananı avradını. Kaç. İşte basma.
You want to buy Feastables. Subscribe.
Aa, mister Beast! Peşimde. Bırak peşimi.
Feastables.
Oh. Tamam gitti. Gitti dedi. <laughs> Nerede? Tamam ya, gelirken sesi geliyormuş, okey.
You wanna buy Feastables.
Ananı avradın, kaç.
Subscribe.
Abi vallahi aboneyim.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Bu mu lan? Evet bu. Bundan dört tane daha bulmam lazım. Abi yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Subscribe.
Aboneyim. Gerçekten. Gerçekten aboneyim. Vallahi aboneyim. Ya buradan çıkayım, üyelik de alacağım.
dot com.
Gerçekten. Lütfen beni öldürme. <laughs> mister Beast. Şu an titriyorum. mister Beast acaba bu oyunu görse ne derdi?
There's literally never been a better time to buy
mister Beast tarafından jumpscare yedim ve şu anda gerçekten ödüm çok fazla kopuyor. O yüzden bu oyuna geçiyorum. Hadi diğer oyuna <laughs> geçelim. Kalbim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Play diyorum. Tracking. Wow. Aa, retro bir oyun. Bu ne? Havalandırma. İnşallah kullanmamız gerekmez. Lamba, flashlight'ımız var, güzel. iki. Bu ikiyi aklımda tutmam lazım. Aa, elektrikler geldi lan. Ne diyor? Ha, benim ayak sesimmiş ya. Saklanmak için üç dakikam falan mı vardı? Ben hiçbir şey anlamadım çünkü. Allah belanı, Allah belanı. Ha, tornavidayı aldık.
Tamam. Aa, Crowbar bir kerelik miydi yoksa bu geri mi geldi? Allah belanı. Oğlum. Aha. Floor wall bucket. Floor wall bucket box. Floor wall bucket box. Floor wall. Ben bunu fotoğraf çekeyim. Floor duvardaki. Duvardan duvardaki derken abi. Duvarda yazı yok ki. Floor hangisi? Floor bu. Bir. Floor wall. Wall. Wall bu. Bir, iki. iki. bir, iki, iki. Abi yerde bir şey, ha, bir yerde bir şey yok ki. Floor. Duvar işte bir. Floor. Yok, floor yer demek. Floor iki, bir, iki, box. iki, bir, iki, iki mi? iki, bir. Kalbim durdu. Kalbim durdu. Ben oyunu anlamadım ama kalbim durdu. O neydi? Menü. İstemiyorum, ben bu oyunu oynamayacağım. Şimdi bu oyunu, bu oyun bekleme ekranı yok. Ve karakter niye koşmuyor abi? Fazla klasik. Kapıyı bir kapatalım. Kapı nerede? Evet. Şimdi F ile flashlight da açamıyoruz. Benim evim mi? Benim evim değil bu. Öncelikle ben aynada yokum. Resident Evil'a döndük bir anda. Arkası yok. Nasıl bir oyun lan bu? Hadi ya. Ciddi misin? Bir yerde kapı kapandıysa orada hayalet vardır. Bu oyun çok garip yapılmış ya. Profil resminde güzel gözüküyordu aslında. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Ama en demo diye bir şey çıktı ve peki abi. Teşekkürler oynadığınız için. Ben teşekkür ederim bana böyle bir boktan bir şey oynattığın için. Şimdi bu oyun hakkında tek bildiğim şey bu oyunun korkunç bir oyun olduğu. <laughs> New game diyerek başlıyoruz. Bu ne? Brightness. O çok parlak olmasın. Çok da karanlık. Bu öyle iyi ya. Aa, kaza yaptık. Olamaz. Ha, uyandım. Kazadayım. Aynı tekrar aynı rüya. Jane. Biz Jane'iz. Saat iki on üçte. Ha, öğlense bilmiyorum ama. Ha, bu telefonu alacağım. Güzelmiş. Bir cevapsız arabamız var. Hey Jane.
No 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 no. İngilizce anlamıyorum. Ama anlamaya çalışacağım. Kesinlikle çalışıyorum şu an anlamaya. Aynen. Abi ya. Somewhere Ohio. Ben niye böyle okudum lan bunu? Ne ne oluyor şu an? Aa, yolun bittiği yer. <gasps> Bizi burada in anını avradını, ne oluyor? Hayır. Yaratık var. Şimdi Feardom'un dediğine göre kurt adam çıkar bir gece. Aa, biz gecede miyiz lan? Yo, güneş. Well, well, her. This is complete. Yeah, nice, is it? Ben niye böyle, ben ne yapıyorum ya? Gece olduğu zaman kötü şeyler olacak. Saat altı F NAF oynuyoruz lan biz. <laughs> Ha ne güzel mangal falan yapıyoruz. Hot dog. Bu Mel Melissa buna ters yapmış filan. Bu Melissa'yı mı seviyor anlamadım. Peki abi. Aa, bana ışık verdi. Eyvallah canımsın. Bundanım var ve bundanım var. Nereye gidiyorsun bacım? Ha, beraber mi gideceğiz? Gel ben şuraya gideceğim. Ya da gitmeyeceğim, vazgeçtim o seslerden sonra. Burada niye kafes var abi? Hey James. James bak, keep, keep out. Ne yapıyorsun lan? Keep out diyor kanka. <laughs> Ne oluyor? James? James fazla şüpheli. Yoksa James kurt adam olabilir mi? Orada bir şey var. James. Allah belanı, ne oluyor? James, burada bir şey var. James, beni bırakıp gidersen seni yaşatmam kampta. Gece boğarım seni bak. <gasps> Ev var. Ah. Ya James niye korkutuyor şerefsiz adam ya. I'm sorry. <laughs> Haha, ne kadar komik gerizekalı. Tamam, ev var. Bırakıp gidelim abi. Eve mi gideceğim yani? Güzel. Tornavidayı alamıyorum. Ananı avradını James. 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 Ha, dönüyormuş ya. Sürekli katurt kutur sesler geliyor ya. James ne yapıyorsun abi? Bir de böyle bir yere ormana da gelmezsin abi yani. Kamp yapmaya böyle bir yere geliyorsun, sen problemli bir insansın. Bunlar hala bir çadır kuramamış. Biz orada neler yaşadık ya. Ee, şimdi benim ya ben abi ben bu tarafa gideceğim ya. Ama gerçekten çok korkunç. Aa, ne oluyor? Ha, rakunmuş lan bu. Hey rakun, merhaba küçük adam. Ne istiyorsun? Al sana bir tane hot dog vereyim. Ne oldu, ne yaşadım hakkında hiç fikrim yok. Burada bir tane tuvalet var. Şimdi benim bunu tam olarak e, nasıl çevireceğimi merak ediyorsanız Google çeviri kullanacağım. Diyor ki geceleri ormanda gece dolaştıkları söyleniyor. Sonsuza dek açlıktan ölmek, sonsuza kadar acı içinde boş mideleri doldurmak için can atıyor. Et ve organ, oha. Bugün bu kadar korku seansı yeter çünkü titremeye başladım. Eğer ki oraya gittiğimde müzik yükseliyorsa ben oraya gitmem abi. Aa, ev var lan burada. Benim abi benim ateş bulmam lazımmış dediler ama ben nereden ateş? Aa. Bakın dost canlısıyım. Lütfen bana zarar vermeyin. Koşmak da istemiyorum. Staminam geç doluyor çünkü.
He watching you. Here to me. Ay ay, bunu yine çevirmem lazım. Diyor ki dışarı çıkarken yanlışlıkla kulübeyi kilitledim. Bence anahtar uçurumdaki terk edilmiş aracın içinde bir yerde olmalı. Ayrıca oradaki bir şeyin ölmüş olabileceğini düşünüyorum. Yer kokuyor. Dönerken kesinlikle başıma bir şey gelecek. Ama ne fayda, ben koşacağım. Aa! Lütfen bırak peşimi. Vallahi de hiçbir şey yapmadım. Sadece koşuyorum. Staminam bitti. Ha tamam, arkamda bir şey yokmuş. Rakun ne oldu? Doğru lan, benim lambam vardı. <laughs> Tamam pardon, biraz fazla bağırmış olabilirim. Oh tamam. Abi kalp krizi geçiriyordum, gerçekten çok korktum. Are you okay? You look like a ghost. Yani diyor ki iyi misin? Seni hayalet görmüşsün gibi gördüm. Benim de İngilizcem var yani. Boktan bir oyunun hikayesini pek de umursamıyorum ama ateşe... Oha, küçücük kalastan nasıl bu kadar ateş çıkarabildin? Şimdi kimse benim gördüğüm o notları umursamayacak mı abi? Kimse demeyecek mi yani? Demeyecek miyim ben bir tane not buldum, gece bir şeyler çıkıyor falan demeyecek miyim? dokuz P M Saat dokuz olduğu zaman iş işten geçmiş olur. Ha, bowl bulmam lazım bir tane. Ver abi bir tane bowl. Tam bowl'um var. Oh yemek. Ye. Hmm, güzel. Mi bilmiyorum ne diyor. Abi kaşıkla ya niye dikiyorsun ki? Ben daha istiyorum abi. Kalkabilir miyim? Daha istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Tövbe tövbe, kafanı nasıl çevir... Lan o kafasını nasıl öyle çevirdi? Ben uyuyacağım abi. Tamam. Aha. Ne oluyor? Abi niye geldiniz buraya? on iki A M. Ay hala tep. Ya buna bakmak benim mi görevim abi? Ya şimdi o eve geri döneceğiz ya. Abi tamam, Melisa ölmemiş ya. Bat. Batman. Ha, bir ile iki arasında gidiş geliş yapabiliyorum. <laughs> Melisa'yı bulamıyoruz. Buraya bakalım. Aa. Buldum. Hadi Melisa. Buldum. Aç şu kapıyı. Vallahi ben kaçıyorum abi. Melisa pek de umurumda değil. Araba anahtarını aldım ya, ben kaçıyorum abi. Ne Melisa gelsin ne birisi gelsin. Woo, kaçtım. Ya ben mi süreceğim arabayı?
Aa, kurt adam olamaz. Kurt adam bizi yedi dostum. Oha, bu ne abi? Kolumuzdan ısırdı bizi. Beni taşıyor. Nereye götürüyorsun beni? Oha, beni eve götürdü. Ama Chapter bir miymiş? Daha devam mı var bu oyunun? Ben bu oyunun devamını kesinlikle oynamayacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. mister Beast'ten kaçtık. Kurt adamdan kaçamadık. mister Beast'ten de kaçamadım aslında. Daha fazla türden korku oyunu istiyorsanız, çünkü korku oyunları içerikleri gerçekten çok hoşuma gidiyor ama uzun oluyor bu şekilde. Bu türden oynamamı istiyorsanız, bu türden korku oyunlarını oynamak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bana destekte bulunabilirsiniz. Sevdiğinizi belirtmek için like atabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucusuna gelebilir. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Bye.